Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Levent. Bugün tokat at ve kaç oyununu oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu oyunda bir karakter seçeceğiz ve bu karakterle birlikte insanlara tokat atıp sonra da onlara yakalanmadan kaçmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olacak mıyız? Bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen karakterimizi seçiyorum ve tokat atarak başlıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle şuna tokat at, bunlara tokat at. Hop hop. Herkese tokatlıyorum arkadaşlar. Ben tokatla Hamza'yım. Herkese tokat. Şu şeylere yakalanmamamız lazım arkadaşlar. Böyle boks yapıyor bakın. Şöyle şunlara şunlara herkesi tokatlıyoruz. Bisikletli, yayan, insanla konuşan, sevgili, herkesi tokatlıyoruz. Amacımız tokat... Lan! Yakalandık. Bakın bu şeyler arkadaşlar yakalanmamamız lazım. Yoksa sonra böyle kalırız. Tekrar deneyelim bakalım neler olacak. Tamam, şimdi tekrar başlıyoruz. Tekrar tokat, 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 tokat. Herkese tokat, sana da tokat, sana da tokat. Ben tokatlı Hamza'yım. Şuradan şöyle zıplayalım. Hop. Ama aradan nasıl geçtim arkadaşlar? Böyle herkesi tokatlamak. Ya oyunun tek amacı bu yani. Tokatlıyoruz. Sadece tokatlıyoruz. Hani niye tokatlıyoruz hiç bilmiyorum. Bu adamların suçu ne? Niye? Bak bunu da arkadaşlar, bu da final boss'u. Bunu en ileri gönderiyoruz tokatlayıp. Bayağı da gönderdik. Şimdi tekrar sonraki level'dan devam edeceğiz. Tamam, şimdi ikinci bölümle devam edeceğiz arkadaşlar. Gene insanları tokatlıyoruz. Bakın böyle bisikletle giden, yayan herkesi tokatlıyoruz. Bak bisikletliyi tokatladık, polisi tokatladık. Şuna bu sefer dikkat edelim. Hop geçtik. Abi lan geliyorlar. Oğlum bak şunlar hızlı hızlı geliyor arkadaşlar. Hızlı olmamız lazım. Valla yakalarlarsa onlar bizi tokatlar. Hiç hoş olmaz. Şöyle şuradan kaçmamız lazım. Lan kaç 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 kaç. Şunları tokatla. Şunları şunları hepsini tokatla. Abi az kalsın. Hop bir tokat daha. Bayağı ileri uçurduk abi. Bayağı ileri uçurduk. Tamam, şimdi level 3 ile devam edeceğiz arkadaşlar. Gene amacımız tokatlamak yani, hani bileceğiniz üzere. Farklı bir şey yapmıyoruz. Gene tokatlıyoruz. Şunları şunları tokatlıyoruz. Hop. Abi gerçekten. Bak böyle kutunun içine giriyoruz arkadaşlar. Bu salaklar önden gidiyor. Sonra onları bir daha tokatlıyoruz. Bakın. Tokatladığımız insanları bir daha tokatlıyoruz. Çok güzel. Çok hoş. O. Şunları da tokatlayalım. Herkesi tokatlıyoruz. Polisler sizi de tokatlayalım. Lan birini tokatlayamadık ya. Bak sağdan soldan sağdan soldan herkesi tokatlıyoruz. Herkesi. Şöyle bir tokat. <laughs> Bayağı ileri gitti. Bayağı ileri gitti bu. Tamam, şimdi level 4 ile arkadaşlar, bu boss level'mış. Bakalım bunda ne olacak? Şöyle bir boss mu acaba tokatladık şu an? Şunları da tokatlayalım. Galiba 3 tane boss'u tokatlamamız lazım. Onlar hangileri acaba ya? Lan nasıl koşuyor bu? Abi şunun içine girelim. Bak şu çok fena koşuyor. Aha bunlar burada yalan oldu. Şöyle şunları tokatlayalım. Şu dayıyı tokatlayalım. Herkesi tokatlayalım. Bak şu morlu çok hızlı koşuyor ya. Hadi hocam hadi. Şu bisikletliyi tokatla. Bak nasıl koşuyor oğlum. Çok hızlı koşuyor lan.
Şunu şöyle tokatla. Abi bayağı ileri gitti bu sefer. Öncekilerden daha ileri gitti. Tamam, şimdi arkadaşlar level 5 ile başlıyoruz. Tamam, şöyle şunları da tokatlayalım hocam. Şu yıldızların hepsini toplayalım. Şimdi kavanoz tokatlıyoruz. Ulan annem görse beni var ya mahveder. Der oğlum sen ne yapıyorsun? Şöyle şunları da aldık arkadaşlar. Altınlarımızı alalım. Şimdi gelin bakalım. Sizi de tokatlıyorum. Hepinizi tokatlıyorum. Eğer tokatlanmak istemiyorsanız videoyu beğenin. Bakın bunu en ileri gönderdik arkadaşlar. Ve bu tarz tokatlamak istediğiniz arkadaşınıza bu videoyu gönderin. Arkadaşlar şimdi de daha böyle garip bir oyun oynayacağız. Böyle bakın 100 insan seçtik ve 100 kişi olduk. Ama 100 kişi olunca bazı insanlar elendi tabi. 50 kişi seçelim. 84 kişiyle 50 kişiyi kapıştırdık. 20 kişi kaldık. Tekrar 100 kişi olduk. 129 kişiyle bölümü tamamladık. Ne oluyor lan? Aa bak bazıları kaldı. Lan bir kişi kaldık. Bir kişi aldı tüm altını. 129 kişiydik. Bir kişi tüm altını aldı arkadaşlar. Diğer hepsi elendi. Yazık oldu. Evet, seviyeyi tamamladık. Şimdi sonraki seviyeye geçelim. 100 kişi aldık gene. 100 kişiyle 67 kişi. Bir 40 kişi alacağım. Acaba ne olacak? Azı seçelim. Bakalım azı seçersek ne olacak? Lan oğlum kaybedeceğiz. Ağzını sıçayım, kaybettik. Azı seçmememiz lazımmış arkadaşlar. Bunu gördük. Çoğu seçeceğiz. Nerede çokluk? Bu sefer orada bokluk değil. Orada arkadaşlar hayır var. Ondan dolayı bu sefer çokları seçiyoruz. Tamam, tekrar 100 kişiyle başladık. Hadi aslanlarım saldırın. Kaldık 30 kişi. 80 aldık. Hocam şu 80 saldırın. Hadi bu sefer amacımız daha yüksek kişiye ulaşmak. Hop oradan da geçtik. Bitiş çizgisinde 73 kişiyiz. Zıplayın zıplayın. Ulan gene mi bir kişi kalacak? Kimse kalmadı. Seviye tamamlandı mı? Neyse, tamamlandıysa sıkıntı yok arkadaşlar. Ama altını alamadık galiba bu sefer. %40 olduk bu arada. %100 olunca acaba ne oluyor? Onu merak ettim gerçekten. 125 kişi aldık bu sefer. 126 kişiyle 75 kişiyi savaştırıyoruz. 60 aldık. Hadi aslanlarım geçin. Savaşın bunlarla. Aslında az kişi alsak, yanlarından geçsek de olabilir de biz çok kişi alıyoruz. O kim lan? Hocam ne yapalım? Şu 80 lan yanlışlıkla 40 kişiyi seçtik. Ağzına sıçayım. Hadi. Aa yendik, çok iyi. Girin lan kaleye. Bunlar kaleye niye girmedi? %60 olduk arkadaşlar. Tekrar 100 kişi alalım. 100 kişi saldırın aslanlar. Hop. Bu ne? Artı 10 kişi mi veriyor? Çok iyi. Artı 15, artı 50 alalım. Hop şuradan atlayın bakalım. Tamam, artı 40 al. Siz de şuradan atlayın. Hop atladılar. Bu sefer bitiş çizgisinden 107 kişiyle gittik. Bak nasıl koşuyorlar. Gene mi bir kişi kalacak lan? Ulan çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı final noktasına. %80 olduk arkadaşlar. %100 de bitiririz hoca. Şöyle şunları aldık. Zıplayın aslanlar. Oğlum o ne lan öyle?
Ne oldu anlamadım. Bir anda bir şeyler saldırdı ekrana. 5 kişi alalım. Buradan 50 kişi alalım. Hadi bakalım saldırın saldırın saldırın. 60 kişi kaldık. 15 aldık. Tamam, ortadan gidin ortadan. Ortadan gidin, sağa sola sapmayın. Evet, bitiş çizgisinde bu sefer 100 kişiyle gidiyoruz. Zıpladılar. Hadi. Hadi. Ulan gene çıkamadık en yukarı ya. En yukarı çıkmak için ne yapmamız lazım? Evet, seviyeyi tamamladık. Ne oldu? Bu mu oldu şimdi? Yani ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Garip bir şeyler oldu ama ben çok anlam veremedim. Şimdi bakalım bununla bir bölüm devam edelim. Acaba bununla devam edince ne olacak? Oğlum gene aynı şey oldu bu arada. Bak bu sefer daha değişik şeyler var arkadaşlar. Bunlara yakalanmamamız lazım. Gidin lan buradan. Oğlum bu ne? 200 kişi olduk. Bonus alalım. Bonus 80. Tamam, şu an doğru seçtik. Hadi bakalım savaşın şununla, alın şunu. Oh, gene yendik. Gene yendik. Git lan buradan. Hadi artık girin kaleye. Abi gene girmediler kaleye ya. Manyaklar mıdır nedir ya? Hiç kaleye girmiyorlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Bugün garip mobil oyunlar oynadık. Ben çekerken çok eğlendim arkadaşlar. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.